Değerli arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de anlaşmasız oligopol modellerini bir karşılaştıralım. Daha sonra da nereye geçeceğiz? Anlaşmalı oligopol modellerini. Anlaşmasız oligopol modellerine baktığımızda şimdi piyasa talebimiz A eksi B Q. Ancak bu Q birinci ve ikinci firmanın üretimleri toplamı değil mi? Yani toplam piyasa üretimi bunu veriyordu. Ve üretim maliyetinin ne olduğunu varsayıyorduk hep sıfır. Üretim maliyeti sıfırken ve piyasa talebi P eşittir A eksi B Q şeklinde verilmişken öncelikle tam rekabet piyasasında birinci firma A bölü iki B kadar, ikinci firma A bölü iki B kadar, toplam piyasa üretimi ise A bölü B olur. Maliyet sıfır olduğu için de piyasa fiyatı da sıfır olur. Cournot modeline baktığımızda birinci firma A bölü üç B, ikinci firma A bölü üç B, hani bir, birinci firma piyasa talebinin bir bölü üçünü, ikinci firma piyasa talebinin bir bölü üçünü üretiyor hatırlarsanız. Ve toplam üretimde piyasa talebinin üçte ikisi kadar olur ve fiyat ise A bölü üç kadar olur. Değil mi şuradaki A? Sachs-Helberg modeline baktığımızda birinci firma piyasa talebinin yarısını yani A bölü iki B, ikinci firma piyasa talebinin dörtte birini yani A bölü dört B, toplam üretim bile piyasa talebinin üç bölü dördü kadar olur ve piyasa fiyatı ise A bölü dört olur. Bergland modeli ise tıpkı neye benziyordu? Bergland modelinin sonuçları hatırlarsanız tam rekabete benziyor. Dikkat edersen sonuçlar aynı. Öyle değil mi? Tıpkı onun gibiydi. Chamberlin tıpkı bir monopoldü. Sonuçları da tıpkı monopol gibiydi. Vadide Chamberlin modelinde birinci firma A bölü dört B, ikinci firma A bölü dört B ve toplam üretim piyasa talebinin yarısı kadar olur. A bölü iki B ve piyasa fiyatı ise A bölü iki olur. Değerli arkadaşlar, modelleri karşılaştırdığımızda bakın öncelikle oligopol modellerini karşılaştırdığımızda tam rekabeti örnek diye verdik. Dikkat ederseniz en az üretim hangi model? En az üretim Chamberlin. En yüksek üretim hangi model? Dikkat edersen en yüksek üretim Bergland modeli. Ve gördüğün gibi Cournot modelindeki üretim Bergland modelindeki üretimden daha az oldu. Ve yine devam edelim. Pardon, Cournot modelindeki üretim Sachs-Helberg modelindeki üretimden ne oldu arkadaşlar? Daha az oldu. Peki en yüksek fiyat hangisi? Oligopol modellerinde en yüksek fiyat tabii ki de Chamberlin. En düşük fiyat tabii ki de nedir arkadaşlar? Bergland modelidir. Yine Cournot modelindeki fiyat Sachs-Helberg modelindeki fiyattan gördüğün gibi daha yüksek oldu. Evet arkadaşlar, anlaşmasız oligopol modellerini karşılaştırdıktan sonra şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Anlaşmalı oligopol modellerine geçiyoruz. Hadi başlayalım. Anlaşmalı oligopol modellerine baktığımızda ise bir karşısında tröst, iki kartel, üç örtük anlaşmalı modeller çıkar. Tröst arkadaşlar tüm dünyada yasaklanmıştır. Çünkü tröst bir şirket evliliğidir. Bir şirket başka bir şirketi tüm varlık ve borçlarıyla satın alır.
Dolayısıyla ortada satın alınan şirketin hukuki varlığı kaybolur. Ve monopolleşmelere neden olduğu için, aynı zamanda kaynak etkinliği bozduğu için, gelir dağılımı adaleti bozduğu için tüm dünyada tröstler yasaklanmıştır. Kartel. Kartele en güzel örnek OPEC'i verebiliriz. Peki nedir kartel? Aralarındaki rekabetten zarar görmek istemeyen firmalar aralarındaki rekabeti azaltıp ortak karlarını arttırmak amacıyla bir cezai şart müadesiyle yaptıkları anlaşmaya kartel anlaşması denir. Bir grup halinde kartelin dengesi ise marjinal gelirin marjinal maliyeti eşit olduğu yerde kurulur. Ve kartel nasıl anlaşabilir? Kartel fiyatlarda anlaşabilir, satış fiyatında. Üretim miktarlarını anlaşabilir, satış bölgelerini anlaşabilir, ortak karın paylaşım biçiminde anlaşabilir ya da malı dışarıdan ucuza alıp içeride pahalı satma yönünde anlaşabilir. Arkadaşlar, kartelin başarılı olabilmesi için kartele üye olan firma sayısının az olması, piyasadaki etkin büyük firmaların kartel içinde olması, firmaların ürettikleri malların homojen olması gerekir. Eğer bunlar yoksa ne olacak arkadaşlar? Kartel başarılı olmayacaktır. Çünkü kartele üye olan her bir firma aslında malını kartelin belirlediği fiyatın altına satmak ister. Ama kartelde ne vardı? Ceza anlaşması. Uymayanlar ceza ödüyor. Dolayısıyla kartele üye olan firmalar mallarını kartelin belirlediği fiyatın altına satamaz ya da üretimini kartelin belirlediği üretimin üstüne çıkartamaz. Örtük anlaşmalı modeller ise kaç ayrılır? Üçe. Bunlar hakim firmanın fiyat liderliği, maliyet avantajına sahip firmanın fiyat liderliği, barometrik fiyat liderliği olmak üzere. Hakim firmanın fiyat liderliği şudur. Aslında bunlar arasında bir anlaşma yoktur ama firmalar anlaşmış gibi davranır. Hakim firmanın fiyat liderliği örnek verelim. Mesela Türkiye'de beyaz eşya deyince aklımıza ne gelir? Arçelik gelir, öyle değil mi? O halde Arçelik Türkiye'deki beyaz eşya pazarının büyük bir bölümüne hakimdir. O halde önce fiyatı Arçelik belirliyor, rakipler de daha sonra fiyat belirliyor. İşte buna ne diyoruz? Hakim firmanın fiyat liderliği. O halde burada ne var? Önce piyasaya hakim olan firma fiyat belirliyor. Rakipler de firmanın fiyatını, hakim firmanın fiyatını veri alarak kendi fiyatlarını belirliyor. Peki maliyet avantajı sahip firmanın fiyat liderliği nedir? Piyasada en düşük maliyette üretim yapan bir firma vardır. Piyasada en düşük maliyette üretim yapan o firma fiyatını ilan edince diğer rakipler de ona göre fiyat belirliyor ki buna da maliyet avantajı sahip firmanın fiyat liderliği denir. Peki nerede şimdi? Barometrik fiyat liderliği. Arkadaşlar barometre bir basınç ölçerdir. O halde piyasada en yüksek basınca sahip olan firma önce fiyatı belirliyor, rakipler De kendi fiyatlarını buna göre belirliyor. Peki bu en yüksek basınç nedir? Şu iki özelliğin, yani hem piyasaya hakim hem de en düşük maliyette çalışan firmanın tek bir firma olmasıdır. Yani şu iki özelliğin tek bir firmada birleşmesi ve fiyatı önce onun belirlemesine ne diyoruz arkadaşlar? Barometrik fiyat liderliği diyoruz. Arkadaşlar anlaşmasız oligopol an, bitirdik. Anlaşmalı oligopol modellerini bitirdik ve şimdi neredeyiz? Süper bir konudayız. Hadi başlayalım.